Evet, dördüncü galiba video. İlk video şeyde. Üçüncü video hayır. İlk videoda modelledik. İkinci videoda detayları ve render ortamını hazırladık. Ve üçüncü videoda da render'a gireceğiz. Render Properties'e gelip Render Engine'ı Cycles yapacağız. Device'ımı ben GPU yapacağım öncelikle. Eğer GPU yaparsanız Preferences kısmından sistemden 3000 serisi üstü galiba HIP ve OneAPI'ydi. Yo, AMD'ler içinmiş galiba bu. OptiX'te miydi 3000 üstü? Hatırlamıyorum. Tam bunu araştırın. Cycles Render Engine şeyini crash verebiliyor yoksa altını çizeyim. 1650 ise abi bu. Neyse bunu seçiyorum o yüzden. CUDA'yı seçiyorum. GPU'yu seçtim. Ha, CPU da kalsa olur. Bir şey değişmeyecek. Zaman fark eder. Daha geç olur render'ınız. Viewport'umu 128 yaptım. Denoise'ımı açtım. Bunu da aynı şekilde 128 yapacağım. Denoise demişim. Viewport hatta 32 yapayım. Niye 128 yaptım bilmiyorum. Denoise açmak önemli. Şu da 32. sample'da denoise yapsın. Burada bir şey değiştirmeyeceğim. Light paths falan filan bunlara girmiyorum. Performanstan use tiling'ini 512 yapacağım. Color Management'a en son gelmek istiyorum. Onun dışında bir de output var. Output'ta da bunu 1920 1920 olarak çıktı alacağız. Şimdi sıfıra basarsak eğer bizim kameramız açılır. View deyip buradan Camera to View dersek de normal arayüzde hareket nasıl ediyorsak kamerada da o şekilde hareket etmeye başlarız. Şimdi ayarlayalım kameramızın yerine. Bunda da kontrol kullanarak böyle daha yavaş, Shift kullanarak zaten şeydi. Kontrol kullanarak daha yavaş hareket edebilirsiniz. Onun da altını çizeyim. Tamam. Şunu RZ yaptım. Birazcık daha döndürdüm. Bunu da RZ yaptım. Bunu büyütsem mi birazcık ya acaba? Dedim de yok. Neyse aynı kalsın. Peki. Kameramı birazcık kaldırmak istiyorum. R, X dedim. Bir daha X dedim. Birazcık eğdim kameramı. Ardından GZ yaparak kameramı yukarıya doğru taşıdım birazcık. Okey, güzel oldu. Biraz daha R, X, X dedim. Birazcık daha kameramı aşağı indirdim. Çok yüksek olmuş. Tamam. Şimdi render alırsak Ne ile karşılaşacağız bakalım. Kapkaranlık bir ortam. Işık eklememiz gerekiyor. Haksız mıyım? Haklıyım diye düşünüyorum. Hadi ışık ekleyelim o zaman. Direkt ben buradan ışık eklemek istemiyorum. Evet, Camera to View'dayız. Kamerayı bozduk. Camera to View'dan çıkalım. Kapattık ve çıktık. Şimdi ben buraya şöyle bir iş yapacağım. Color dedim. Buradan Sky Texture dedim. Nihita kalsın. Nihita'yı ayarlayalım o zaman. Nihita gerçek bir simülasyon diye biliyorum. Gerçek ışık simülasyonu çok gerçekçi. O yüzden bunu kullanalım. Ayarlarını yapacak olursak Sun Rotation'ım 5 civarı bir şey olsun. Işığım nerede benim tam olarak? Buradan geliyor. Oradan gelmesin o ışık. Sağdan gelsin istemiyorum. Ben bunu 350 falan yap. 350 değil de be. 175 yapsam. Tamam, istediğim yöne geldi. 175 yaptım. Hafif gün batımı gibi olsun istiyorum. Sun Elevation 15 kalabilir. Sun Intensity 1 kalabilir. Sun Size. Tamam, bunlar değiştirmeye gerek yok. Eğer ileride istersek değiştiririz. Şimdi sıfıra basarsam biraz ışık geldi. Görmüş olduğunuz üzere ortam biraz aydınlandı en azından. Render'ı tamamlasın. Böyle bir şey gözüküyor şu anda. Şunları da kapatırsam böyle. Tamam. Şimdi benim burayı da kapatmam gerekiyor mantıken. Yani o yüzden üstteki ve alttaki edge'i seçip F'e basıyorum. Tekrar kameramı açarsam yine karanlık bir ortam bizi karşılayacak haliyle. O yüzden şuraya I diyorum ve bir adet pencere yapacağım buraya. Inset yaptım. Buradan X dedim. Faces dedim. Şöyle G, X diyerek kaydıracağım. G, Z dedim. G, X dedim. G, Z dedim. 0 dedim. Yukarı çıktım. Pencerem artık açıldı. Çok güçlü bir ışık geliyor. O yüzden ayarlarımı değiştirmek istiyorum. Öncelikle şunu 178 yapacağım. Ve Sun Intensity 0.8 yapacağım. Sun Elevation'ı bunu arttırıyor muyduk, azaltıyor muyduk hatırlamıyorum. 3 yapacağım bir. Çok güzel oldu 3 yapmam. Tamam, sevdim 3 olmasını. Ondan sonra şunu 64 yapmak istiyorum. Çok yetersiz kaldı bu. Her ne kadar viewport'ta da olsak. Bir bakalım nasıl oldu. Daha ışık ekleyeceğiz, birkaç ışık daha.
Denoise muhabbetini 64'te yapsın artık lütfen. Kendi kendini denoise etmeye çalışıyor orada. Tamam. Güzel. Okey. Şimdi ben bir de yukarıya ışık eklemek istiyorum. Shift A dedim. Edit moddan çıkıyorum. Object moda geçtim. Shift A dedim. Light dedim. Area dedim. Yukarıya oda lambası gibi, oda ışığı gibi bir ışık ekleyeceğim. Bunu birazcık büyüteceğim. Ve bunun da değerini 80 civarı bir şey yapmak istiyorum. Bakalım bir. 400 çok oldu. 200 diyelim. Güzel. Tamam. Son olarak materyalleri birazcık editleyelim. Bunu birazcık koyulaştıracağım ben. Wood çok açık renkli olmuş. Wood'u koyulaştırdım ve diğer metalde parlaklığını arttırmak istiyorum. Bunu 0.85 yapacağım. Yansıtmayı arttırsın. Bunu da 0.90 yapacağım. Ve bir bekleyelim, render'ı alsın bakalım. Beğenmezsem yine bir ışık ayarını değiştirebilirim. Işık ayarını değiştirmekten ziyade şunu birazcık daha yukarı kaldıracağım ben galiba. Evet, bu kadar yeterli benim için. Tamam. Sırada yapacağım bir şey son olarak demiştim hani burada Color Management'ı da en son konuşacağım. Color Management güzel bir şey. Bunu ayarlamıyor çoğu kişi. Buradan Color Management'ın look'unu Medium High Contrast derseniz renk paletiniz medium artık renkleriniz daha canlı, daha aktif, daha güzel gözükecek. Çoğu film, çoğu şey Medium High Contrast kullanıyor. Her neyse bu kadardı. Hadi gerçek render alalım. Sonuca bakalım. Gerçek render'ı 128'de mi alsak? Hadi 256 alalım gerçek render'ı. Denoise'ımız yapılacak. Onun dışında performansı 512 yaptık. Bu yüzden de kare kare alacak. Şöyle göreceksiniz. Normalden farklı olarak. Bekleyelim. Ben de videoyu durdurayım. Evet, modelimiz hazırlandı. Bitti render'ı da. Böyle bir şey çıktı ortaya. Gösterdiğimizin İşte daha güzel oldu hatta ya. Bunu daha az önce yapmıştım, 5-10 dakika önce videoya <laughs> başlamadan. Böyle bir şey çıkarttık ortaya. Bu gösterdiğimizde bu da sonuç oldu. Burada daha tok bir renk kullanmışız. Burada daha canlı bir renk kullanmışız. O yüzden yeni yaptığımız daha güzel oldu bence. Her neyse, bunu kaydetmek için de image deyip save as deyip buradan kaydedebilirsiniz. Ben ne diyeyim mesela barrel YouTube diyeyim. Ve kaydettim. Bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bu seri bitti. Blender serisi, Blender Barrel serisi. Diğer videoda ne yapalım? Barrel'dan sonra ne yapmalıyız sizce? Onu bir konuşalım isterseniz yorumlarda. Fikriniz varsa belirtin. Ona göre biz de bir şeyler yapalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sorunuz varsa sorabilirsiniz. Çok hızlı anlatmamaya çalıştım. Kolay bir obje bence, herkes rahatlıkla yapabilir. Size güveniyorum. Öyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yeter, kalk çık oğlum.